Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gezim videosu çekeceğiz. Hadi gelin gidelim biraz. Şurada Atatürk var. Hadi şimdi gezmeye gidelim.
Bu ne? Şu ne şu?
Şu an yağmur yağıyor ama.
Olsun yağsın da şu ne olduğunu söyler misin bana?
O ne ki? Bilmiyorum.
Ben de onu merak ediyorum işte. Bu ne biliyor musun? Bu geminin, evet geminin pervanesi bu.
Pervane mi? Neyin pervanesi?
Çünkü biz Gölcük'teyiz arkadaşlar. Gölcük donanma şehri. Burada gemiler üretiliyor. Bu da geminin pervanesi. Anladın?
Bak şurada gölcük göz yazdığını göster.
Evet. Gölcük yazıyor.
İnanmıyorsunuz. Orada gerçekten gölcük yazıyor.
Aynen.
Hadi şimdi gidelim. Gezmeye gideceğiz. Bak babamla takım giyiniyoruz. Göster baba. <laughs> Takım almış babam.
Yes.
İkimizin de ayakkabısı boğazlı.
Aynen bebeğim. Siyah Converse boğazlı hem de.
Buradan böyle minik paralar var ya, bu ortadan su çıkıyormuş babam öyle söyledi. Kenarlarda para yanıyormuş öyle söyledi baba.
Aynen.
Bakın güvercinler var buralarda. Ice cream. <laughs> Ice cream.
Ice cream ne demek ki?
Ne?
Ice cream ne demek?
Dondurmanın İngilizcesi.
Aferin sana.
Ice cream.
Güvercinleri gösterelim. Arkadaşlar burada yem alıp 2 liraya güvercin besleyebiliyoruz.
Baba ayıcıklara baksana.
Aa, çok güzelmiş.
Bak en küçüğü de var. Küçükleri de var.
Gördüm. Evet.
Arkadaş oldum.
Bak Fenerbahçe forması giymiş gidiyor.
İsmi de Winnie Pooh'du. Benimle aynı isim. Winnie Pooh ismi. Hadi gezelim gezelim gezelim. Diğer videolarımda da var bu ayıcık. Değil mi?
Yes.
Diğer videolarımda da eğer inanmıyorsunuz burası Gölcük yazıyor. Ay Kocaeli, Kocaeli. Karıştı.
Ama Gölcük'e yakın bir yer.
Almina. Bak buradan kartla beraber geliyorsun, buradan kartı okutuyorsun, tamam mı? Bisikleti alıyorsun, geziyorsun. Kartın süresi bittiği zaman gelip bisikleti buraya bırakıyorsun. Bunu herkes kullanabiliyor bu bisikleti.
Ha?
Herkes kullanabiliyor bu bisikleti. Kartı olan veya kartında para olan.
Nasıl?
İşte kartın oluyor. Geliyorsun, kartını okutuyorsun, bisikleti alıyorsun. Kartın süresi bittiğinde gelip bırakıyorsun.
Hayır, kart nasıl gösteriyor?
Hı?
Kart nasıl gösteriyor?
Buraya okutuyor işte kredi kartı gibi. Bak buradan biri bisikleti almış.
Ay nasıl süre bitiyor?
Mesela kartın diyor ki 50 lira var, bir saat süren var diyor. Bir saat sonra getir diyor. Sen de bir saat sürüp getiriyorsun. Anladın mı?
Bilelim mi?
Bin. Bin bakayım, binebiliyor musun?
Hı. Ama ben yine yetişemiyorum. <laughs> Daha 7 yaşındayım.
Büyükler için zaten.
Bu ki kaç yaşlara göre?
Büyük babacığım, 10 yaşından büyükler için bu.
Oha. Ben 7 yaşındayım daha.
Evet. Sana göre değil demektir.
Ay ayıcığıma bakın, ayıcığıma.
Almina.
Ayıcığıma bir bakın.
Hadi bay bay yapalım.
Ya baba birazcık daha gezelim ondan sonra.
Tam gezelim. Video çekmeden gezelim.
Kaç süre oldu? Kaç dakika oldu göster.
5.
He?
5.
5. 10 dakika alınca. 10 dakika alınca bitireceğiz.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun?
Biliyorum.
Çay içmeye mi oturdun? Çay içmeye mi oturdun?
Hayır. Hadi gel.
Kaç dakika oldu? 6 olmuştur ya.
Olmuştur. Aynen, sen boş ver dakikayı. Sen eğlenmem ama geziyorsun ya. Almina. Geziyorsun ya. Anlat biraz ama. Ne anlatıyor? Öyle boş boş video çekiyor yani. Hiç konuşmuyorsun.
Ne yapsam bilmiyorum ki.
Ne?
Ne yapayım?
Bilmem. Konuş yani. İşte şurası şöyle, burası böyle, bakın burada bu var, şu var. Arkadaşları göster, gezdir. Bak şu karşıda Gölcük yazıyor bak. Gölcük köftecisi gibi. Anladın?
Baba, hani az önce gitmiştik ya şeyi.
Yes.
Arkadaşımla buluşmuştu.
He.
Aa bak az önceki teyze.
Aa evet. Onun parası yoktu. Biz ona para verdik değil mi?
Baba az önce. Hı hı. Baba az önce götürmüştü ya, arkadaşımla buluşmuştu.
Hı.
Oraya gidelim mi?
Hı. Tamam hadi yürü.
Tamam. Gel oraya gidelim.
Nere olduğunu biliyor musun sen?
Baba, hızlandırma var ya, onu eklersin buraya. Çünkü uzun sürer ya.
Tamam.
Hızlı yapımı var ya, onu yapsın. Video uzun sürmez, hızlanmaz. Ama sesini de kıstır, bu kadar konuşmam çıkmaz.
Buradan sağa.
Ne? Ben nereye? İleri mi?
Çok yağmur yağacak Almina.
Nerede? Kaç paraymış?
450.
Abi kaç para?
Bilmiyorum ki. Aşağıda yazıyor 2 TL'ymiş.
Param var mı?
Kuş yemi aldık ya az önce.
10 param var mı?
Var.
Evet.
Ne? 10 param var da 2 TL'm yok. O 2 TL ile çalışıyor. Yani 2 tane demir para lazım ona. Kapatıyoruz. 10 dakika oldu.
Ben de böyle oynarım o zaman.
Arkadaşlara bay bay zamanı.
Ama kaç para, kaç dakika oldu?
10.
Bakayım. Bak bir tane güzel bir yer göster. Bakayım.
9:30 10'a gidiyor.
10 olunca söyle.
Bitti ya 10 işte.
Hayır 10 olunca.
10, 9. Bence sen bay bay yap. O yüzden 10 olacak o ara. Hadi. Bay bay yap. Almina. 3.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hadi sizi öpüyorum arkadaşlar. Bana abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Muah.